Arkadaşlar, bu videomda sizlere Çek Cumhuriyeti'nden bahsedeceğim. Çek Cumhuriyeti şimdiki adıyla Çekya, kısa adıyla Çekya, Orta Avrupa'da bir ülkedir. Kuzeyinde Polonya, batı ve kuzeybatısında Almanya, güneyinde Avusturya ve doğusunda Slovakya ile komşudur. Tarihi Prag kenti, ülkenin başkenti ve en büyük kenti olmasının yanı sıra çok ilgi çeken bir turizm merkezidir. Bohemya, Moravya ve Silezya bölgelerinden oluşur. Çek Cumhuriyeti 1 Mayıs 2004'te Avrupa Birliği'nin üyesi olmuştur. Ülkenin dünya çapında tanınan ürünleri kristal, cam işlemeleri ve garnet taşıdır. Bunun yanında bira gerek üretim gerek kültür olarak ülkenin en önemli sembollerindendir. Pek çok ülkede yerel bira üreticileri isim haklarını başta Bohemya bölgesine bağlı Pilsen şehri olmak üzere bu ülkeden almıştır. Etimolojisine baktığımızda ise ülkenin kısa adı 3 Temmuz 2016'da alınan bir kararla resmen Çekya oldu. Prag yönetimi ülkenin yeni adının İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça, Arapça ve Çince karşılıklarını başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm uluslararası kuruluşlara bildirdi. Çek Cumhuriyeti ise devletin resmi adı olarak hala kullanılmaktadır. Günümüzdeki Çeklerin ataları 5. yüzyılda Karadeniz ve Karpat dağlarından kalkarak Orta Avrupa'ya göç etmiş Slavlardır. 8. yüzyılda bölgede Büyük Moravya Prensliği kuruldu. 874 yılında Çek kökenli 1. Borivaj Hristiyanlığı kabul ederek Büyük Moravya Prensliğinden bağımsızlığını ilan etti ve böylece ilk Bohemya Devleti ortaya çıktı. 1. Borivaj'ın kurduğu Premyslovca Hanedanı Bohemya'yı Orta Çağ'ın sonuna kadar yönetti. Orta Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri olan Bohemya, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Mezhep kavgalarından dolayı çıkan 15. yüzyıldaki Husit Savaşları ve 17. yüzyıldaki 30 Yıl Savaşları Bohemya halkına büyük zararlar verdi. 16. yüzyıldan itibaren bölge Habsburgların yönetimi altına girdi. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu zayıfladıkça Bohemya önce Avusturya İmparatorluğu sonra da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı sonucunda yıkılınca 1918 yılında Slovakya, Bohemya, Moravya, Silezya ve Karpat Rutenya birleşerek Çekoslovakya adında bir ülke haline geldi. İkinci Dünya Savaşı başladıktan sonra Slovakya Nazi Almanyası ile anlaşarak Çekoslovakya'dan ayrıldı. 9 Mayıs 1945 tarihinde Sovyetler Birliği ve Amerikan birlikleri ülkeye girerek ülkedeki Alman işgaline son verdiler. Çekoslovakya tekrar birleşti. 1948 yılında yönetim komünistlerin eline geçti. Bu tarihten sonra Çekoslovakya 41 yıl boyunca Doğu blokunda yer aldı. 5 Ocak 1968 tarihinde iktidara gelen Alexander Dubček siyasi bir liberalleşme dönemi başlattı. Ancak Prag Baharı adı verilen bu dönem aynı yılın 20 Ağustos'unda Sovyetler Birliği ve Varşova Paktı müttefiklerinin Romanya hariç ülkeyi işgal etmesiyle sona erdi. Kasım 1989'da Çekoslovakya Kadife Devrimi adı verilen kansız bir devrimle kapitalizme dönüş yaptı. Çekoslovakya 1 Ocak 1993 tarihinde barışçı bir biçimde Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olmak üzere ikiye ayrıldı. Her iki ülkede geniş çaplı ekonomik reformlar yapıldı. Çek Cumhuriyeti 12 Mart 99 tarihinde NATO'ya, 1 Mayıs 2004 tarihinde Avrupa Birliği'ne katıldı. Çek Cumhuriyeti yani ÇEKYA 21 Aralık 2007 tarihi itibariyle Avrupa Vize Birliği'ne dahil edilmiştir. Evet, Çek Cumhuriyeti çok partili parlamenter sistem ile idare edilmektedir. Temsilciler Meclisi'nde 200, Senato'da 81 vekil bulunmaktadır. 93'ten 2012'ye kadar Cumhurbaşkanı 5 yıllığına meclis tarafından seçiliyor. En fazla 2 dönem görev yapabiliyordu. 2013 yılında ise Cumhurbaşkanı doğrudan halk tarafından seçilmiştir. Miloš Zeman tarafından doğrudan seçilen ilk Cumhurbaşkanı olmuştur. Hükümet Temsilciler Meclisi'ne karşı sorumludur. 17 Ocak 2014'te göreve gelen Başbakan Bohuslav Sobotka, 11. Başbakan olarak halen görev yapmaktadır. Ülkede %5 seçim barajı uygulanmaktadır. Temsilciler Meclisi üyeleri 4 yıllık bir dönem için seçilmektedir. 14 idari seçim bölgesi bulunmaktadır. Çek Cumhuriyeti 12 Mart 1999 tarihinden beri NATO üyesidir. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının %1,8'ini askeri harcamalara ayırmaktadır. Ekonomiye bakacak olursak 2017 yılının itibariyle Çek Cumhuriyeti'nde kişi başına düşen sap bakımından gayri safi yurt içi hasıla 35,223 bin dolar Amerika Birleşik Devletleri dolarıdır. Kasım 2018 itibarıyla Çek Cumhuriyeti'ndeki işsizlik oranı Avrupa Birliği içinde %1,9 oranı ile en düşüktü ve Çek Cumhuriyeti yoksulluk bakımından OECD üyeleri arasında Danimarka'dan sonra ikinci en düşük orana sahipti. Çek Cumhuriyeti hem Ekonomik Özgürlük Endeksinde Norveç'in ardından hem de Küresel Yenilikçilik Endeksinde 24. sırada, Küresel Rekabet Raporu'nda 24. sırada, İş Yapılma Kolaylığı Endeksinde 30 ve Küresel Ticaret Etkinleştirme Raporu'nda Kanada'nın ardından 25. sırada yer almaktadır. Hem dış satımda hem dış alımda en büyük ticaret ortağı Almanya başta olmak üzere genel olarak ticaret ortakları Avrupa Birliği'nin üyeleridir. Çek Cumhuriyeti çeşitlendirilmiş bir ekonomik görünümü sergileyerek 2016 Ekonomik Bileşim Endeksinde 10. sırada yer almıştır. Ülkede ekonominin %60'lık dilimini hizmetler, %37,5 dilimini endüstri, %2,5'lik diliminde tarım iş kolu oluşturmaktadır. Başlıca endüstri girdisi yüksek teknoloji mühendisliği, elektronik, otomotiv ve makine yapımı, Çelik üretimi, ulaşım ekipmanları üretimi, kimyasal ürün üretimi ve ilaç üretiminden sağlanmaktadır. Başlıca servisler araştırma ve geliştirme, ICT ve yazılım geliştirme, nanoteknoloji ve diğerleri arasında da biyoteknoloji gibi yaşam bilimleri dallarından oluşmaktadır. Başlıca tarım ürünleri tahıllar, bitkisel yağlar ve şerbetçi ottur. En büyük Çek şirketleri Skoda Auto, Rifai Supply Trading ve Unipetrol'dur. Coğrafyaya bakacak olursak Çek Cumhuriyeti 51'in kuzeyinde bulunan küçük bir bölgede 48 ile 48 derece ile 51 K boylam enlemlerinde ve 12 ile 19 boylamlarında yer almaktadır. Ülkedeki yeryüzü şekilleri bölgesine göre değişmektedir. Batıdaki Bohemya'da genelde yüksek olmayan dağlar tarafından çevrelenen nehir havzaları, tepeler ve platolar bulunur. Ülkenin doğusundaki Moravya ise dağlıktır. Demografiye bakacak olursak Çek Cumhuriyeti nüfusunun %94,2'si Çeklerden oluşur. Küçük azınlık olarak Slovaklar %1,19, Almanlar ise %0,4'tür. Ayrıca ülkede bir miktar Polonyalı da yaşar. Nüfusun büyük çoğunluğu şehirlerde yaşar. Nüfusun en yoğun olduğu yerler başkent Prag ile Pilsen, Brno ve Ostrav'dır. Dine gelecek olursak Çek Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nde Estonya'dan sonra en büyük ateist nüfusu barındıran ülkedir. Nüfusun %60'ının dini inancı yoktur. Günümüzde kullanılmayan bazı kilise ve manastırlar konser salonu, müze olarak hizmet vermektedir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere Çek Cumhuriyeti hakkında bilgi verdim. Beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.